Merhabalar, ben Diyetisyen Tamay. Bugün size kabızlığın 3 temel sebebinden ve bunların çözümünden bahsedeceğim. Eğer altta yatan herhangi bir rahatsızlık yoksa kabızlığın 3 temel sebebi bulunur. 1. Lif eksikliği, 2. Su eksikliği, 3. Hareket eksikliği. Bu üçünü çözdüğünüz zaman kabızlığı çözebilirsiniz demektir. Lif eksikliğiyle başlayalım. Lif nelerde bulunur? Sebze meyveler, tam tahıllar ve kurubaklagiller. Lifler dışkının hacmini ve yumuşaklığını değiştirebilirler. Bu yüzden eksik lif aldığınız zaman kabızlık yaşamanız çok normaldir. Bu yüzden kılavuzlarda önerilen şekilde 5 porsiyon sebze meyve tüketimi, tahıl tüketimi olacaksa bunun mutlaka tam tahıllar halinde olmasını, yani tanenin kepeğiyle birlikte tam şekilde olmasına ve kuru baklagilleri de beslenmenizde yer vermeniz bizim için çok çok önemli olmuş oluyor. Gelelim sıvı eksikliğine. Eğer yetersiz sıvı alırsanız vücudun bir miktar sıvıya ihtiyacı olduğu için yediğiniz besinlerdeki sıvıyı bağırsaklardan emecektir ve mevcut durumda kalan dışkı çok katı olacaktır. Bu yüzden bunu çıkarmanız zor olacaktır ve kabızlığa sebep olacaktır. Bu yüzden yeteri miktarda su almak bizim için önemlidir. Kilo başına 33 ml şekilde en az olacak şekilde su miktarını ayarlayabilirsiniz. Ama genel önerilerimiz 8-10 bardak 2-2,5 litre şeklindedir. Ve hareket eksikliği. İnsan vücudu hareket etmek için yaratılmıştır. Ve siz hareket etmek için yaratılan vücutlarınızı masa başında çok uzun süre tutarsanız veya buna mecbur kalırsanız kabızlık olması hiç kaçınılmazdır. Bu yüzden o bedenlerinizi lütfen hareket ettirin. Bunlar dışında yapılabilecek bazı şeyler de var. Probiyotik kullanmak, psilyum gibi bazı lif içerikli içecekler kullanmak, smoothie'ler yapabilirsiniz. Kuru erik, kuru kayısı, kayısı çayı, keten tohumu, chia tohumu özellikle kullanabilirsiniz. Lifli olduğunu gördüğünüz meyveler neler? Örneğin karpuz, hurma kullanabilirsiniz. Yine kuru meyvelerden olmuş oluyor. Ama genel olarak bütün sebze meyveleri hayatınıza alırsanız çok çok mutlu olursunuz. Örnek veriyorum, çok fazla patates yerseniz kabız olursunuz mesela. O yüzden ishal olan kişilere patates verilir. O yüzden patatese dikkat edebilirsiniz. Bunlardan ayrı olarak yağ eksikliği de bir miktar kabızlığa sebep olur. Özellikle diyet yaptığınızı zannedip yağsız beslendiğiniz zaman kesinlikle kabız olursunuz. Yağ gerekli bir şeydir. Yağ olmadan yağ yakamazsınız. Lütfen yağsız beslenmeyin. Özellikle sağlıklı yağlar, zeytinyağı, avokado, fındık, fıstık, ceviz, badem gibi yağları mutlaka kullanın. Yani yağ dediğim bademin kendisini demek istiyorum. Sebzelerden özellikle bize faydalı olabilecek bamya, kabak, ıspanak, dereotu, semizotu, maydanoz, bunları yine kullanabilirsiniz. Smoothie'lerin içinde kullanabilirsiniz. Bunlar dışında yağda bekletilmiş kuru meyveler işe yarayabilir. Ama en çok probiyotik işe yarayacaktır. Bunlar dışında iki tane fiziksel müdahale var. Biri abdominal masaj, karın masajı. Diğer ikincisi ise çömelme egzersizi. Bunları diğer videolarda anlatacağım. Umarım size faydalı olmuştur. En başta 3 temel sebebi verdim. Daha sonra da neler yapabileceğimizi minik minik ayrıntılandırmış oldum. Eğer bir sorunuz varsa yorumlarda bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Haydi gittik.